Zorlanıyorum. doksana yüze düşüyorum. Ee, ama gidiyoruz Allah'a şükür. Çıkıp gidiyor yani bir şekilde. Bu motor da öyle. Yani e, Ümit Alan rampasında maksimum çıkarken bahsediyorum. Maksimum dördüncü vites düşüyor ve seksen hız civarında gidiyor. Şimdi seksen hız dediğimiz zaman çoğu motorcu arkadaşa tecrübelerinden ötürü o ne ya der. Az gelebilir. Saygı duyuyorum. Tabii ki az geliyor. Ki az da zaten doğrudur. Ama benim için çok fazla arkadaşlar. O seksen kilometre hız bir acemi için, e, motora yeni başlayan birisi için gerçekten de fazla. Yani fazla derken ideal. Gerçek hız o. Çünkü o yokuştan ben çok görüyorum böyle adventure motorlar, racingler, naked'lar. Wow, yanımdan bir geçiyor ki aman Allah'ım. Yani arkasından bağıramıyorum bile. Öyle hızlı geçiyorlar maşallah. yüz kırk yüz elli yapıştırıyorlar belli. Ee, benim motorum bu. Gitmiyor. Tamam. Gitmiyor abi. seksenle gidiyor. Ama o yokuş çıkıyor muyum? Çok şükür çıkıyorum. Ha, e, tırlar çoğu zaman selektör yapıyor. Çoğu zaman korna çalan oluyor. Ya onları da duymuyorum bir noktadan sonra. Üzülüyor musun? Hayır. Yani başkası belki üzülüyor mudur? Evet. Egea'da da aynı şey geçer. Yani şimdi özür dilerim. Diyeceksiniz yani ne Egea'sı, biz Superlight'ı dinliyoruz falan da. Bu aradaki anlattığım şey aslında gerçekten ortak bir şey. Ve sonuçta biz bunu bilerek alıyoruz. Egea'yı bilerek alıyorum. bir dört gitmesin, basmasın, uçmasın ama beni üzmesin. E, Küba Superlight gitmesin, basmasın ama ya bana yarenlik etsin, bana bunu öğretsin. Bana bu motor olayını öğretsin abi. Vites nasıl değiştirilir, fren nasıl yapılır? Yani trafikte manevra nasıl yapılır ya da ne bileyim uzun yolda nasıl gidilir, virajlara nasıl girilir? E bunları ben direkt e, yüksek C C'li bir motorda öğrenebilir miydim? Başla, başlasam diye düşünüyorum. Şahsen yok. Yani e, çok Uzun bir motor geçmişim yok. Dediğim gibi acemiyim. Kullandığımız zamanlar oldu fakat e, günlük haftalık kullanımla böyle sürekli kullanım çok farklı. E, araç kullanmaktan gelen bir tecrübe var, doğru. Yani trafik seyrini en azından biliyorsun. Eyvallah, ona da lafımız yok ama motor başka bir şey arkadaşlar. Allah muhafaza, çünkü e, babamın da bir sözüdür bu. Kaza bir kere olur. Allah korusun cümlemizi. Yani bir kere oluyor. Bunda e, ellilik, elli cc'lik motorla da aynı, binlikle de aynı. Kaza kader, buna iman etmişiz tabii ki. Fakat şöyle bir şey var. Tedbirini al, takdirini Allah'a bırak demiş. E, Müslüman olarak, inanan insanlar olarak, akıllı insanlar olarak bizim bunu yapmamız lazım. Ben şahsen başlayamazdım. Yani iki yüz ellilik bir motorla yahut direkt dört yüzlük, üç yüzlük falan filan, yani yok, benim gözüm içmedi açıkçası. E fiyat olarak da tabii hani zorlasan yine mesela bir iki yüz ellilik motoru, hani Kuba'nın şu an sıfırları doksan, doksan bin ve üzerine alınabiliyorken iki yüz ellilik bir motoru zorlasan hadi e, yüz elli yüz seksen bandına alırsın. Tamam, çok fazla fiyat farkı yok. Belki en fazla iki katı. Alınır mı? Alınır ama vizör de açık gelmişiz, inşallah rüzgar sesi çok yoktur. Alınabilir ama e, dediğim gibi bu tercih meselesi, bu özgüvenle alakalı bir durum değil arkadaşlar. Bu tamamen biraz bilinçle alakalı bir durum. Tercih dedim ama bilinçle alakalı, yani bilinçli olmak gerekiyor. Şehir içinde zaten e, hiçbir araca güvenemiyorsun. Araba sürsen dahi güvenemiyorsun. Kaldı ki motor süreceksin. Kaldı ki motor süreceksin. Kimin nereden ne yapacağı belli değil. Sağa sinyal verip sola dönenler mi dersin? Seni böcek yerine koyup ezmeye çalışanlar mı dersin? Ne dersen de o kadar çok e, sıkıntılı unsur var ki trafikte. Hele bir de kalabalık bir yerde yaşıyorsanız, ki İnegöl'ün trafiği meşhurdur. Yani dikkatin had safhada olması gerekiyor. E, dikkatin olabilmesi için de altındaki makinenin gerçekten hani böyle abi yani bak beni zorlama, ben bu kadarım, ben buyum. Ben buyum yani, bana öyle bastın uçtun kaçtın olayı yok bende. Altındaki makinenin bunu demesi lazım baba. Hani e, gördük, Kuba Superlight süren gençleri de görüyoruz. Ki genç olduklarına inanıyorum onların ben.
Ee, ölüm korkusu mu yok diyeyim ya da gençliğin verdiği rehavet mi diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Yanlış cümle de kurmayayım. Ya bu motoru nasıl böyle bağırtıyor, yırtıyor, yırtıyor ya. Oğlum lan motor bu, bu gücü bu. Yok baba da bunun gücü bu. Gidemezsin. Motor bunu diyor yani aslında o tırrrr sesi aslında o diyor, yapma tamam. Yeter. Ya bana gaz verme abi diyor. Yok öyle bağırtıyor ki genç bunu. Işıklarda böyle ooo. Ya bir kere bu motorun ağırlığı var kardeşim. Bu motor böyle siyah zaten giymişsin derileri. Yani böyle bir ağırlığı var. Görünüşü zaten zalimler öyle bir yapmış ki Çinliler. Helal olsun. Bunu görüp de yani motordan pek anlamayan insanlar yahut chopper motorlar hakkında pek bilgisi olmayan insanlar ee, bu motoru görüp kesinlikle diyor ya bu kaçlık? Yani yüz yirmi beşlik dediğin zaman yok adam diyor yok ya maşallah bu diyor şey gibi gözüküyor. iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli artık her neyse. Ya çok değişik bir video oldu. <laughs> Bilmiyorum. Nereden nereye geldik. Ha, Küba Superlight bu. Yani Küba Superlight çok konforlu mu? Değil. Çok konforlu değil. Bu bir. İkincisi, çok kaliteli mi? Değil. O da değil. Şimdi diyeceğim nereden anladın? Daha kaç kilometre yapmışım ben? sekiz yüz altmış sekiz kilometre yapmışım. İlk rodajımızı bitirdik bu arada. Çok temiz bir rodaj oldu. Ee, çünkü az çok dediğim gibi şoförlük tecrübem olduğu için rodajın nasıl yapıldığını, nasıl yapılması gerektiğini biliyoruz. E, üstadlardan da bunu öğrendik zamanında. Hey hey ağabeyim nereye gidiyorsun ki sen hele? Öğrendik bunları. Temiz bir rodajın ardından şimdi sekiz yüz kilometrede motorumuz. Ee, bu kilometrede neler yaptık? Burada motorcuymuş aynı zamanda Aurora. Bu kilometredeki e, eksiler artılar. Hani çok erken midir derseniz tabii biraz erken olabilir fakat en azından yine de fayda olacağını düşünüyorum bu motoru düşünen arkadaşlar için.
Önce eksilerden başlayalım. Yoksa artılardan mı başlayalım? Eksilerden başlayalım. Kalite yok arkadaşlar. Da motoru aldığım ikinci günü şu e, gösterge var ya, bu göstergenin teli çıktı. Meğerse kronikmiş. Ya tel çıkması kronik diye bir şey ben duymadım ama oluyormuş. Sıktık, elimizle sıktık, daha çıkmaz. Çünkü e, altına bir somun mumun bir şeyler yaptık. İyice bir sıktık onu. Çıkmaz umarım. Çıkarsa tekrar sıkacağız. Eksi bir mesela. Geldik eksi iki. Titreme sorunu var mı? Var.